Arkadaşlar selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok güzel şeyler yapıyoruz. Bugün C S iki bizi ne kadar s**ti testi yapıyoruz. Gelin bakalım başlıyoruz. Şimdi gençler sıralamaya kapsüllerden başlayacağım. İlk önce en kötülerini sıralayacağım. Ondan sonra iyiye doğru gideceğim. En kötüsü benim için R M R. Niye R M R? Çıkartmaları kötü. Yani bildiğin kötü yapmışlar çıkartmaları. He, arada bazı çıkartmaların fiyatları yüksek. Niye yüksek? Şundan dolayı yüksek. Mesela Tyloo takımı var. Bu Tyloo takımı Asya kökenli. Takımın üzerinde bir tane ejderha simgesi olacak. Bu ejderha simgesi onlar için özel kabul ediliyor. Baktığımızda da zaten Tyloo çıkartması sadece pahalı R M R'da. Sırada Paris var. Paris benim için nasıl bir yatırım? B'lik bir yatırım. Niye B'lik bir yatırım? Çünkü çok fazla insan dahil oldu buna. Hani C S'nin son turnuvası olduğu için herkes aldı, herkes stokladı. Bunun stoğu ne zaman biter? Ben emekli olduğumda biter bunun stoğu birader. Bu çok fazla. Bu bu yüzden yatırım olarak B'lik benim için. Sonra Rio. Rio da D'lik bir yatırım. Rio'da tek e, güzel olan çıkartma ins çıkartması. Oyuncu çıkartması. Onun dışında pek bir güzel veya değerli bir çıkartma yok. Ondan sonra farklı bir şey yapalım ya. Major, major çıkartmaları. Major çıkartmaları çok güzel kar getiriyor arkadaşlar. Mesela Outsiders çıkartması almıştım ben. Outsiders takımı kapandığında bu çıkartmaların fiyatları bir, bir anda tavan yaptı. Hype'teyken direkt ben sattım bu çıkartmaları. Elimden çıkartmış oldum. Outsiders çıkartmaları yani major çıkartmaları ya da başka çıkartmalar benim için A segmentinde. Onun dışında C S zamanında C S iki çıkmadan önce C S iki için değerleneceğini düşündüğüm skinler aldım. Bunlardan bazıları Printstream'de. Printstream'i ben nereye koyarım? Printstream benim için C'lik bir yatırım çünkü bundan üç tane almıştım arkadaşlar. Yaklaşık otuz dolarlık bir kar yaptım. üç tanesinden de toplam doksan dolar etti. Bu benim için C'lik bir yatırımdı. Onun dışında kasa yatırımları. Aktif drop havuzundaki kasanın aktif drop havuzundan kaldırılması. Yatırım dediğim bu benim yani. Kasa benim için A'lık bir yatırım. Son üçe geldik. Güzel olan son üçe geldik. Önce operasyon zaten S. Bildiğiniz gibi S operasyon. Paranız, vaktiniz varsa operasyon alın. Hem operasyonu yaparsınız hem zevk alırsınız. Hem onun dışında zaten yatırımlık bir şey. Yani parasını yüzde yüz geri veriyor eğer görevleri yaparsınız ya da adam akıllı şeyler alırsınız. Mesela kasa alabilirsiniz veya bunun yerine patch alabilirsiniz. Bu ikisi operasyon bitiminden sonra çok fazla kar getirdi. Özellikle patchler. Kasalar da kar getirdi fakat patchler çok fazla getirdi. Onun dışında Antwerp. Antwerp S bir yatırım. Neden S bir yatırım? Hem Stockholm'dan sonra geldi. Stockholm'dan sonra geldiği için fiyatı uygun. Çıkartmaları da güzel. İkonik çıkartmalar da barındırıyor. Mesela Copenhagen Flames veya Imperial. Bunun holosu çok güzel duruyor. Veya Outsiders. Outsiders takımı zaten kapandı. Tekrar Outsiders çıkartması isteyenler Antwerp'e yönelmek zorunda kalacak. Bu benim için S bir yatırım. Son olarak Stockholm. Stockholm S bir yatırım arkadaşlar. Niye S bir yatırım? Çünkü foil çıkartmaları var. Ayrıca foil barındıran son kapsül olduğu için de değerli bir kapsül. Zaten çıkartmaları da arka plansız. Yani benim için S bir yatırımdı. Gençler benim sıralamam böyleydi. Eğer farklı düşünüyorsanız bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum.